Hayırlı cumalar öğretmenim, hayırlı cumalar arkadaşlarım. Öğretmenim hikayeyi dinledik. Şimdi ben size özetleyeyim.
Konusu ne? Ha, kitabın ko- e, kahramanı kim?
Ö- öğret öğretmenim, hikayenin kahramanı Yüzyüz.
Nasıl bir macera geçmiş başında?
Öğretmenim, şimdi size nasıl bir macera geçtiğini kısaca anlatacağım.
Hı.
Öğretmenim yüz yüz bir de kabuğu bibi siyahmış öğretmenim. Kardeşlerinin hepsi
Rengi? Hı.
kırmızıymış. Bir gün denizde yüzerken öğretmen koca bir tombul balığı, o, ton balığı öğretmenim yüz yüzün bütün kardeşlerini bir noktada yutuvermiş öğretmenim.
Hı. Ton balığı. <laughs>
Bir tek yüz yüz kaçabilmiş.
Ha. Bu hikaye böyle başlıyor, değil mi?
Evet.
Sonra bayağı bir olaylar geçiyor başında.
Evet.
Sen bunu izledin, dinledin. Ben şimdi bu hikaye...
Şimdi, şimdi de annem bana sorular soracak. Ben de onları cevaplamaya çalışacağım.
Evet, cevaplayacaksın. Bakalım gerçekten hikayeyi anlayabilmiş misin?
Evet.
Peki bu yüz yüzün rengi neydi anneciğim?
Siyah mitte kabuğu gibi.
Hmm. Peki kardeşleri ne renkmiş?
Kırmızı.
Kırmızı. Peki bu e, yüz yüzün kardeşlerini ton balığı bir lokmada yutuyor. Bu hızlı hızlı yüzerek kaçıyor, değil mi?
Evet.
Peki e, denizin altında çok çok uzak yerlere yüzerek gitmiş gitmiş kaçmış, değil mi büyük ton balığından?
Evet.
Peki orada hangi hayvanlarla karşılaşmış? Farklı deniz canlıları varmış, değil mi?
Evet. Örnek veriyorum öğretmenim. Deniz anası, deniz yosunu ve ipi çeken bir e, e, gözle görünmeyen ipi çeken bir tuhaf bir balık.
Evet. Evet. <laughs> Deniz yılanı var mıymış?
De, deniz yılanı bir de deniz yosunu öğretmenim.
Evet, bir de ıstakoz varmış.
Evet, ıstakoz öğretmenim.
Peki bunlarla tek başına yüzerken,
Bir, bir, bir de deniz lalesi.
ah evet, deniz te- denizin altında tek başına yüzerken bu canlılarla karşılaşmış, değil mi anneciğim?
Evet.
Peki bu e, yüz yüz e, yeni arkadaşlarıyla orada yeni arkadaşlar karşılaşmış.
Evet.
Peki onlarla e, kendisi gibi küçük küçük kırmızı balıklarla karşılaşmış, değil mi?
Evet. Kendi şu işi gibi.
E, peki onlara nasıl yüzmeye karar vermişler?
Büyük balık gibi öğretmenim.
Neden anneciğim?
Çünkü güvende olmalı için öğretmenim. Bir de büyük balıkları to, to, ton balıklarını kendinden uzak tutmak için ve uzaklaştırmak için.
Hı, ton balıklar. Evet, büyük balıklar. Aferin. O yüzden küçük bütün kırmızı balıklar bir araya gelmişler. Büyük bir balık oluşturmuşlar, değil mi?
Evet. Evet.
Peki bu yüz yüz e, balığın hangi organını görevini almış?
Gözün öğretmenim.
Göz mü olmuş on balığa?
E, evet yani dış organlarımızdan.
Aferin oğluma. Evet. Peki sana son bir soru. Sen yüz yüz olsaydın ya da yüz yüzün yerinde olsaydın ne yapardın? Yani bu büyük balıktan kaçmak için nasıl plan uygulardın?
Direkt saklanırdım öğretmenim.
Ama hep mi saklanacaktın? Hiç mi yüzmeyecektin?
Ö- öğretmenim. E, büyük balıklar gidene kadar saklanırdım.
He, olabilir, mantıklı.
Ben de öyle yapardım.
Sen de mi öyle? Sen ne yapardın?
Ben de direkt kalkardım. Köpek balık gelmeden ben o gelirdim dönerdim. E, evet benden şimdilik bu kadar öğretmenim. Bay bay. Tschüss.
Görüşürüz.
Görüşürüz.